Evet, bugün Afşin'den çıktık yola. Kabaağaç, Mehre derken Çalış'a geldik. Çalış'ta bir rehberimiz bizi aldı. Suyun kenarına, barajın kenarına doğru indirdi. Evet, burada aşağı indik ki bir kalabalık neredeyse bizi bekliyor. Geldik onların yanına. Onların
İsmail Efendi, İsmail Efendi rehberimizdir.
Ha, evet, İsmail Efendi rehberimiz, o da karşımızda. Şimdi onlar balık yakalamışlar, tutmuşlar, yemişler. Bize de bırakmışlar biraz. Biz de elimizin altı yedik, çayımızı içtik, geldik. Şimdi buranın köyümüzün Çalış'ın muhtarı var.
Evet, bugün burada dinlenmeye geldik. Ona da Ozan hocam, abilerimiz, hocalarımız gelmişler. Hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Ayaklarına sağlık diyoruz.
Evet, muhtarım, buranın ismi ne?
Eğribucak.
Eğribucak. Burası Eğribucak.
Yavaş al, şey, yavaş çevir telefonu.
Evet. Şimdi e, sözü sazı Aşık Pınar'ya verdik. Bakalım bize neler söyleyecek.
İyi vur saza.
Ulan dur. Acele etme.
Vallahi durmam ben. İyi vur.
Ha, kim o? Kim o?
Benim benim.
Nazlı yar yolculuk ne zaman başlar? Lale sümbül açtığında gel emi. Yuvasına döndü hep göçmen kuşlar, kırlangıçlar uçtuğunda gel emi. Yuvasına döndü döndü bak göçmen kuşlar, kırlangıçlar uçtuğunda gel emi.
Sen bir yanda kaldın, bense bir yanda, muradını aldı sanar duyanda. İnce bir sızı var oy oy, kalbim şuramda, uykularım kaçtığında gel emi. İnce bir sızı var oy oy, canım şuramda, uykularım kaçtığında gel emi. Bülbüller gülüne ederken zarı, çiçekten çiçeğe konarken arı. Daha bir umut var aşık pınarı, aşk badesi içtiğinde gel emi. Hala bir umut var aşık pınarı, aşk badesi içtiğinde gel emi.
Ah sürerdik ineklerin ahıra, akşamına tıkardık ahıra. Eşeğle gidilirdi şehire, bir de arkasında kürük vardı. Eşeğiyle gidilirdi şehire, birden arkasında kürük vardı.
Ziyarete mi gittin?
Hele kurban koyardı anamız sandıra bizi, kuru kül dolardı şoranın yüzü. Karıştırmak için ataşı közü, bir de elimizde sırık vardı. Karıştırmak için ataşı közü, birden elimizde sırık vardı. Hele kurban kuru kerme yakardık ocağa, dolardı dumanı eve bucağa. Çekerdik dizlemeyi bacağa, bir de ayağımızda çarık vardı. Giyerdik dizlemeyi bacağa, birden ayağımızda kurban çarık vardı. Otlardan cuvara yapar içerdi, eliyle ağzının kılını açardı. Ezanı duyunca eve kaçardı, bir de köyümüzde boruk vardı.
Vay gözünü kör ola
Duyunca ezanı eve kaçardı. Bir de köyümüzde kurban moruk vardı.
Ah unut kul Hamid'im evvelki süsü kanı öttürmedi zamanın forsu. Giyerdi gelinler püsküllü fesi, bir de başlarında bürük vardı. Gelinler giyerdi püsküllü fesi, bir de başlarında bürük vardı. Evet.
Ozanımın sizin eline diline sağlık. E, evet, alkış, ozanımıza alkış. Evet, devam ediyorum.
Ben güzelim diye böyle kurulma nazlım kurulma.
Nazlım kurulma. Evveli coşkun akıp da durulma, nazlım durulma.
Evveli coşkun akıp da durulma nazlım durulma. Amanın bunun nesine yanarım arifesine.
Beni koyup başkasına sarılma, nazlım sarılma.
Beni koyup başkasına sarılma nazlım sarılma.
Başkasına sarılma nazlım.
Beni koyup da başkasına sarılma nazlım sarılma.
Dilinize sağlık ha.
Güneşin ettiğini görüyor.
Her ne desen gönlüm haklı, sırrın yüreğimde saklı.
Yok mu derdi çoğun aklı kırılma nazlım kırılma.
Yok mu derdi çoğun aklı kırılma nazlım kırılma.
Kırılma nazlım kırılma.
Evet, yine alkış hak etti.
Dilinize sağlık.
Bu da bu da bu da bir düet oldu.
Alkış hak etti.
Eline sağlık hocam.
<laughs> Şimdi sen he?
Bağlarla kapatak. Bağlarla kapatak.
Dağları bununla söyleyemem lan.
Hı?
Bununla diyemem o dağları.
Kalktı göçekte. Onunla mı söylemiyor? O zaman şey bayram. Tamam bayram.
E bir barak havası
Bayram, bo, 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 boş
Bayramı söyle bayram.
bilmiyor ama çalamadım ya.
ver bayramı.
Onu söyle, onu da kapatak.
Onu da çalsın da sen söyle.
Yar perişan saçlarını dara bayram gününde.
Dara bayram günlerinde
Tabip sinem oy oy başlarını sara bayram günlerinde. Tabip sinem oy oy başlarını sara bayram günlerinde. Hasrete kavuşmak çözüm, sen bilmiyorsun ay ay yanar özüm. Gurbet elde yalnızım ara bayram günlerinde.
yalnızım ara bayram
Gurbet elde yalnızım ara bayram günlerinde. Pınariyem sabır eyle, var dostuna derdin söyle. Alnıma yazılmış böyle oy oy kara bayram günlerinde.
Alnıma yazılmış böyle kara bayram günler.
Diline sağlık.
Yüreğine sağlık.
Ya güneş çok kötü.
Ben de bir şiir okuyayım, kapatak.
Evet, bir şiir de senden dinleyelim.
Hadi bakalım hadi. Hadi bakalım. Uy.
Heh.
Ahmet seni bir şiire kat ya.
Vallahi sen benim gibi yarım yarım akılla hiç şey etme, canını sıkma, ben sana yazarım.
Ya ben dediğimi de Ahmet Efendi kendi kazancını hiç yemeyen, köyünde <laughs> geçinen. Çok dertliyim ya.
Ya
Çok efkarlıyım, teslim değilim.
yine ben daha ne?
Ciğerlerim hep delik delik.
Değerli izleyenler, şu an şahsen çocukluğumdan beri çok merak ettiğim ancak yeni fırsat bulabildiğim Ceyhan'ın akağına doğru eski Maraş yolundaki bir takım oda sohbetlerinde bahsedilen rivayetlere tanık olacağız. İşte Püskül'ün değirmeni neresi? Mihmandarımız İsmail bunu gösterecek. Kısık diye suyun sıkışıp da öfkeyle kendine bir yol bulduğu derin bir vadiden bahsedilirdi. Oraya göreceğiz. Ve bu niyetle çıkmışken burada da bizim komşu köyümüzün, Çalış köyümüzün muhtarı ve bir grup arkadaşlarıyla karşılaştık. Sağ olsunlar, Ceyhan'dan balık yakalamışlar. Bir piknik alemlerine denk geldik. Biz de nasibimizi aldık yeteri kadar. İnşallah bu faslı burada bitirdikten sonra suyun akağına doğru dediğimiz yerleri görmeye çalışacağız. Teşekkür ederim. Bir şiirle kapatıyoruz.
Dağ türküleri. Çıkar da heybetli doruklarına, dağlara söylerim türkülerimi. Aldırmadan boranına, karına, dağlara söylerim türkülerimi. Tutmam gayrı el alemin yasını, kim güderse gütsün kan davasını. Soluyarak temiz hür havasını, dağlara söylerim türkülerimi. Kartallar göçeli bomboş yuvalar, tuhaftır serçeler, şahin kovalar. Ozanına yabancıdır ovalar, dağlara söylerim türkülerimi.
Zaten Şahin yuvasıydı yukarı.
Hak için harcadım hep nefesimi, yerden yere çaldım haksız kesimi. Artık kurtlar, kuşlar duysun sesimi, dağlara söylerim türkülerimi. Çiğdemi, çirişi bol yaylalara, çağıl çağıl akan soğuk sulara, ıssız koyaklara, sarp kayalara, dağlara söylerim türkülerimi. Ruhsuz vurdum duymaz sağlara inat, ışkınsız üzümsüz bağlara inat, çarpıkla teşne çağlara inat, dağlara söylerim türkülerimi. Teşekkür ediyorum.
Nerede diline sağlık.
Evet, şairimiz Ahmet Süreyya Durna'ya, ozanımız Aşık Pınari'ye ve bizi buraya getiren rehberimize, muhtarımıza,
İsmail Deniz'e,
evet İsmail Deniz'e ve muhtarımız Mehmet Polat'a, burada oturan, bizi takip eden bütün arkadaşlarımıza kucaklar dolusu selamlar, teşekkürler.
Mehmet Polat, Remzi Küsmen.
Sağ olasınız.
Siz de sağ olasınız.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olasınız.